İtibaren başlayacak.
Yayılmamış prostat kanserinde artık hedefe yönelik yeni bir tedavi yöntemi var. Adı HİFU, yani yüksek yoğunluklu odaklanmış ultrason dalgaları. Yöntemle sadece kanserli hücreler yakılarak yok ediliyor.
Cerrahpaşa olsun, diğer Sadık Konuk olsun. Yani hangi hastane?
Numan Corcor gemi kaptanı.
Ameliyat olmam gerektiği.
Aile hekiminin önerisiyle prostat kanseri tanısı için PSA değerine baktırdı. Aldığı sonuç genç yaşına rağmen kanser olduğunu ortaya koydu.
Hiçbir şikayetim yoktu. Aile hekimimizin bir kontrolü, yaşın dedi 45'i olmuş. Dedi bir PSA değerine baktıralım. Hiçbir şikayetim yoktu. PSA değerimin baktırma sonucunu öğrendim. PSA'm 7.3 geldiği için biz de araştırmalara başladık. 6-7 ay önceden beri bu işe başladık.
Eskiden biz 50 yaş ve üzeri görüyorduk. Şimdi 40 yaş ve üzeri görmeye başladık. Bu hastamız da 45 yaşında genç bir hasta ve prostat kanseri oluyor. Tümör hücresi oradan geldiyse işte burada bütün işlemler yapılıyor.
Ameliyat olması gerektiği söylendi. Şanslıydı çünkü kanser henüz yayılmamıştı.
Hedef olarak orası seçiliyor.
Yeni bir yöntem olan HİFU ile tedavi edilmesine karar verildi.
Buradan bir düğmeye basıyoruz. Sadece prostatın hiçbir yerini açmıyorsunuz hastanın. Hiçbir bıçak veya kesi izi hiçbir bir şekilde olmuyor. Bu hastayı aynı biyopsi gibi rektal bir prob sokuyoruz. Yani giriyor oraya. Onun haricinde hiçbir işlem yapmıyoruz.
HİFU teknolojisi sadece kanserli hücreleri hedef alıyor ve ultrasonik ses dalgalarıyla 70-80 derecede bu hücreler yakılarak yok ediliyor. Bu teknolojinin en önemli avantajı ise hiçbir şekilde diğer dokulara zarar vermemesi.
Bölümünde tümör hücresi varsa o bölgeleri belirli ultrasonik ses dalgalarıyla o 85-100 derece
Herhangi bir ameliyat kesisi olmadığı ve prostat bezinin tamamı değil, kanserli hücreler hedef alındığı için hasta kısa sürede ayağa kalkabiliyor.
Benim gibi genç olan, HİFU olacak olan hastalara ben hani tavsiyem olsunlar. Çünkü hiçbir ağrım sızım olmadı dünden beri. Çok memnunum.
aynı bir sistem çalışıyor.
Belli aralıklarla takip edilen hastalar ek